Sallaya sallaya yap bir. Şöyle şöyle.
Aga zıplayamıyorum ki oradan oraya.
Aa bak ben yaptım lan, full sallayarak yaptım lan.
Sallayarak yapsanıza, sallayarak daha kolay oluyor.
Aga full sallayarak yaptım lan şuraya. Lan ok öyle de geri zekalı, <laughs> ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ananın amı, ananın amı.
Lan bırak bırak zıplamayı, direkt sağ sol yap şuradan, direkt çıkıyorsun ama. Gör Aga bak şuraya geçeceksin ya. Zıplayarak böyle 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 yap. Ha bak bak gördün mü bak. Bir şey bir yere kadar çıkıyorsun bak. Bak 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 gördün mü bak. Lan hadi ya, evine gelip şimdi yapacağım.
Aga ipin ipin önüne çıkmaya çalış. Aga ipin arkasından dolanma. İpin Ya seni yetiştiren anayı sikeyim ya.
Egemen bak ya, yukarı doğru yapmayacaksın. Aynı anda D'ye de basacaksın ya.
<laughs> Ya amına koyayım.
<laughs> Ya aga aynı anda D'ye basacaksın. W D zıplayarak şey yapacaksın.
Bak bak buradaki küçücük ipe bile tırmanabiliyorum amına koyayım.
Aga bunu nasıl yapıyorsunuz ya?
Ya izle bak beni, tam bak şuraya geçtin ya. W ile D'yi aynı anda basacaksın bak biraz da. Bak ah.
Ha.
Ah bu kadar ya. Ya hala ne yapıyor?
<laughs> Ananı-
Aga kaç kere yaptım? on kere yaptım hadi ya.
Ben bunu oklayarak öldüreceğim amına koyayım.
Aga bak şuraya geçtin ya bak. bir, iki, üç. üç kere zıpladım öl bitti ya. Ya Egemen, aga bak şuradan üç kere zıplayınca direkt oluyor zaten otomatik, ben neyi deniyorsun?
Aga nereden zıplıyorsun göster.
Lan.
Bak bir.
Hı.
Bu birinci adım.
Yarrak. Aga onu bak full yapman lazım.
Lan birinci adım yapamıyorsun aga bak. Şunu geldin tam bak, buraya geldin tamam mı? Bak al en tepeye çıkayım bak. Bak. Bekle olmadı.
Bak adım adım öğret.
Aga şuraya W'ye bak, sadece W ile space'e W'ye basıp tutup space'e spamlayacaksın yani, bu kadar basit.
Duvara yapışacaksın.
Lan duvara yapışıp şöyle yaptım mı bile çıkıyorum.
W böyle böyle.
Nasıl çıkamıyorsun?
La oğlum çıkıyorum çıkıyorum vallahi çıkıyorum. Sen olmasa çıkıyorum.
Egemen duvara sadece W'ye ban aga. Duvara sadece W'ye ban.
Aga en tepeye çıkma bak, ipi kaçırıyorsun amına koyayım ya.
Ha oradan atla, oradan atla. Lan bir ke- aga senin yaptığın şey şu bak. Bir kere zıplıyorsun ya, bir daha şey yapmıyorsun. Full spamlayacaksın. Sen böyle yapıyorsun. O yüzden olmuyor.
Aga spamlasam ne yapayım?
<laughs>
Aga bak nasıl spamlasan ana. Bak bak. Bekle bak geçtin ya şuraya bak. Şuraya geçtin ya bak.
Aga bak şu an Space'in yanına koydum. Bak telefon Space'in yanına koydum, sese bak. Aa zıpladım.
Oldu geri zekalı.
Aga o zaman bekle, klavyeyi kıracağım galiba.
Aga o kadar bir şey yapmana gerek.
Aga bak sen ne yapıyorsun biliyor musun? Sen bu tarafa zıplıyorsun bak. O yüzden olmuyor. Çekil bir. Bak sen bu tarafa zıplıyorsun. Bu tarafa zıplasan tabii olmaz. Duvara direkt yapış.
Aga duvara yapışık gideceksin. Duvara yapışık gideceksin.
Ha. Tamam tamam.
Geri zekalı yine olmadı.
Ya heyiniz kim? He he deyip de yapamıyor ya.
Ya aga bak sen şunu yapıyorsun bak.
Yarım saattir he he.
Al yap lan bir.
Sal bir.
Hay am şu an
Saldık aga.
Dur dur.
dört kere al- testere almıştık ya.
Aga bak bak duvara yapıştım ya bak. Sadece şelale yapacağım bak. Bak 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 sadece bunu yaptım ya.
Aga ben niye yapamıyorum ya?
Malsın amına koyayım.
<laughs> Ya seni oraya sokalım ben.
<clears throat> Aga bunu oklayarak öldürek.
Aga bunun eşyalarını falan alamıyorum ya tas tapma.
Bakıyor.
Lan lan dinamit attı, dinamit attı.
Ah pardon. Lan dinamit attı. <laughs>
<laughs> Tamam tamam atmıyorum, gelin.
Ya yürü git, hala elinde tutuyor. Oğlum ölürüz ölürüz ölürüz. Nereye gitti lan? Aa, arkaya döndüm. Öldüm oğlum.
Ananı sikeyim.
<laughs> Aga beni öldürsenize ya.
Aga atma. Aga yok yok. Aga ölme bak. Aga düzgün yapsana.
Aga bak mal mısın bak.
Aga beceremiyorum, ne yapayım ya?
Cidden mal mısın aga bak.
On...
Bak on kere yaptım aga, on kere yaptım.
Bak ebesin içinden zıplıyorum. Ebesin içinden zıplayacağım.
Egemen bir dakika, ben sana tutorial videosu çekeceğim.
<laughs> Aga bak Space'e abanıyorum, olmuyor olmuyor. Duvara da bak. Şu an ne yanlış yaptığıma bak sadece.
Lan şunu yapıyorum lan şunu yapıyorum.
Bak ya duvara da yapışıyorum, olmuyor. Ne yapsam olmuyor.
Aga bak bak buraya geldin ya bak. Full space'e ban.
Shift V A bak.
Biraz yukarı çıkıyorsun zaten değil mi? Bak.
<laughs> Çıkamıyorum, çıkamıyorum ya.
Böyle yapışıyorsun duvara kardeşim ya.
Ya Egemen senin ben klavyeni sokayım ya.
Baksana oğlum. Oha dur lan.
Aga git space tuşunu mouse'a bir şeye atan.
Dondu yine amına koyayım.
Sağ tık mağ tık bas aga, o öyle çıkarsın belki.
Mantıklı.
Mert çekil bir, Mert çekil bir.
Hadi ya.
Bekle bak. Aga elli kere yaptım şunu ya. Bekle bak. Bekle.
Aga clear sevmiyorum.
Egemen'e ne oldu? Oyundan mı atıldı? Ha yok.
Aga mouse hareket ettirmek bayağı önemli.
Aga,
Ne yaptın amına?
aga başka bir tuş atadım ama o tuş daha uzak. Bir dakika.
Egemen bak aga.
Lan oğlum uçtan tırmandım. İpe bile tırmanmadım. Amına koyayım. En, alt, en alttan tırmandım.
Nasıl ya? Aga basıyorum o. Aga bekle Emir, ben senin kafana çıkacağım.
Aga he helele yapsana, helele yapsana.
Kafana çıkacağım. Bir dakika dur.
Tamam bekle oturdum ben.
Bir dakika dur. Bir dakika. Zıpla dur.
Bekle.
Aga biraz daha öne gel.
Bitiriyorum. Mert. Aga dışarıdan odun modun getirebiliyor musun?
Heh.
<laughs> Merdiven yapak şuraya.
Aga o. Koyabiliyor mu? İlk bir koy da bir ona göre getireyim.
Aga herhalde koyabiliyorsun ya. Bakayım bir. Aga koyabiliyorum. Vallahi koydum. on dört tane lazım. Bekle ben de çıkıp getireceğim.
Beni buraya getirenin de amına koyayım. Senin de amına koyayım.
Aga yemek azaldı. Yemeğim yok kalmadı ya. O yüzden hiçbir şey yapamıyorum.
Bende var.
Bu ne amına koyayım?
Bende var.
Koşamıyorum bile. Atsana aga.
Kaç kaç odun istiyor bu?
on dört.
Şu adamlardan çikolata falan düşer mi acaba? Çikolata ver lan. Artık ne bulursam yemeğe razıyım amına koyayım.
Oh oh oh. Bütün koşuyor. Aga bak o merdivene de çıkamazsan artık var ya. Aga sekiz tane getirdim. Daha garanti olsun mu? İptal tekrar yapayım mı?
Aga gerek yok şimdi. İptal falan edersin kriz geçiririm ama.
Buna çıkar herhalde ya. Buna çıkar herhalde.
Onu da çıksın amına koyayım.
Buna çık Egemen ya.
Egemen çık lan.
Aga internetim gitti.
Ya bak.
Aga.